iki bin on birde milletvekili seçildim. Ee, kayınbirader Ali Şener aradı. Bir ay geçmişti. Babayı ziyaret ettim dedi. Fırsat bulamadım. Baba seni çok sever. Mutlaka uğradı. Hemen randevu aldım. Ertesi gün gittim. Ee, bana ne kadar mutlu olduğunu, işte e, Balkanlara olan ilgisinin ben çok iyi bilirim. Yani oturur oturmaz Tefeyyüz Okulu'nu ben Tefeyyüz Okulu'nu renove etmiştim. Orada bilgisayarla eğitim falan yaptırmıştım. Tek Türk okuluydu Üsküp'te. Oradaki sakın dedi elini çekme, orası Türklerin sancağıdır. Tefeyyüz Okulu'ndan elini çekme. Böyle de bir coğraf- Türk coğrafyasını, Balkan coğrafyasını bilen bir adamdı. Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin on birde ciddi oy almış. Hiç bunlardan erinmeyin. Siyasette bunlar olur. Ben yüzde altmış üç oy almış bir adamım. Sonra geldi bir müsteşarım beni devirdi gitti dedi. Adalet ve Kalkınma Partisi de mutlaka miadını doldurur ve gider. Ama bir şeye dikkat et, dikkatini çekmek istiyorum dedi. Sene iki bin on bir. Bu cemaat var ya dedi. Bu kadrolaşmayı Türkiye otuz sene temizleyemez dedi. Emin olun. iki bin on bir yılında. Adalet ve Kalkınma Partisi ile şimdi FETÖ terör örgütü dedikleri e, o cemaat kapsamındaki ilişkilerin en yoğun olduğu dönemde Peki. Süleyman Demirel'in böyle bir vizyonu vardı.
Peki.